Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Umarım herkes iyidir inşallah.
İnşallah.
Bugün bence dünyanın en güzel festivallerden birine gidiyoruz. Su Savaşları Festivali.
Evet, Songkran Festivali. Benim Tayland'ın en sevdiğim festivali.
Evet, 7'den 70'e tüm insanların katıldığı, ülkenin her noktasında olan bir bayram, bir festival.
Evet.
Çünkü Songkran Taylandlıların yeni yılı diye geçiyor. Şimdi biz de silahlarımızı hazırladık.
Hazırladık.
Savaşa gidiyoruz.
Evet. Herkes birbirini sulamaya başlasın.
Piu piu piu. Bu adam beni çok ıslattı aşkım. Come on. Bunu ıslat aşkım.
Sound is high and the streets are loud. Color splashes on every crowd. Laughter echoes, the heat can't stay. We wash it off in a watery way. Buckets flying, the beats go boom. Dancing barefoot, splashing through gloom. From Chiang Mai down to Bangkok town, the whole wide world is getting down.
Oo, buzlu su.
No worries now, just dance and play. It's Songkran love, we live this way. It's a waterfall parade in neon lights and water sprays.
Sulama şov.
We bless the new year, come what may. Songkran, baby, all the way. Floral shirts and a heart set free.
Ha, şimdi
Scented water, jasmine and green.
ben de büyük silah aldım.
Golden Buddha flame.
Ağır makinalı.
Tradition rhythm, it's all the same. Let it rain from every hand. Peace and joy across the land. Wave goodbye to what has been. Let the Songkran wash us clean. It's a waterfall parade. Hearts on fire, but we're unafraid.
Şey,
With every splash we celebrate.
yıkansa bile. <laughs>
The Songkran life is truly great.
Sık sık bunları.
Ne?
<laughs> Ya bir de öyle güzel güzel duruyorlar ki.
İnsanları
<laughs> Bak. Dini ritüellerden biri Buda heykellerini ıslatmak bu arada. İnsanlar büyük ihtimalle, tam bilmiyorum, dileğini diledikten sonra Buda'yı ıslatıyorlar. Sebebini de tam bilmiyorum. <laughs> Soğuk geldi. Kapatamıyorum videoyu. Aşkım, girişken ol aşkım. Bak çocuk hortum tutuyor çocuk.
Çocuğun hortumu alam elini. Seni sıklam oğlum.
Oh.
Soğuk muydu?
Hayır ama kulağıma geldi. Her yer su olmasına rağmen yemek satılmasına devam ediliyor. Ve alanlarda yemek yiyenler de çok var. Benden su gitmiyor.
Gittiği kadar. Nasıl gitmiyor? Hayır kay. <laughs> Oo. Ne oldu? Kulağına kaçtı. <laughs> No, soğudu. Arayını bulalım, tekrar sıcak su şimdi.
Sadece sıcak su. Okey.
<laughs>
Evet arkadaşlar, dün gece kapanış yapamadık çünkü çok fazla ıslanmıştık.
Evet.
Hem yağmur da yağdı.
Baya.
Yani maalesef ki Songkran'da yağmur da yağdı. İnsanlar da çok fazla buzlu su yapmışlardı. Gerçekten.
Neyse, Allah'tan hasta olmadık.
Evet, hasta olmadık.
Alıştı bizim de bünye artık ilk zamanlar bir soğuk su yediğimizde <laughs> bozulurduk. Gerçekten boğazımız ağrımaya, şişmeye başlardı. Bu sene hiçbir şey olmadı.
Gerçekten bu sene inanılmaz soğuk sular vardı. Herkes buz yapmış. Hava iyi olsa sıkıntı yoktu da hava da kötü olunca bir de biz motorla eve döndük, çarpıldık.
Aynen. Aynen. Rüzgar yiye yiye böyle yağmurdan ıslanmışız zaten. Bol bol sulanmışız da konser.
Konser alanları bol bol zaten.
Öyle. Geçen yıl Phuket'teydik. Bu yıl Chiang Mai'deyiz.
Evet.
Şöyle bir farkı var. Chiang Mai'de inanılmaz uzun sürüyor. 12'sinde başlıyor, 17'sinde bitiyor. 5 gün boyunca herkes sokakta. Dükkanlar kapalı, çöp arabaları bile gelmiyor. O derece herkes sokakta.
Evet, kimse işlemiyor yani. O gün zaten izin günleri muhtemelen.
Evet.
Phuket daha çok parti havasında.
Evet.
Duyduğumuza göre Bangkok tarafları da daha çok parti havasında. Burası daha çok yöresel, böyle kendi halkın yani kültürel.
Evet. Zaten videolarda da gördüğünüz gibi böyle işte dans eden kadınlar, işte Buddha heykelleri, işte tapınaklar falan filan daha dini ritüelle kendi dinleriyle, kültürleriyle karışıktı. O yüzden burası daha iyiydi benim için. Parti de güzel, okey ama evet.
Bence de güzel. Yani orasının havası başka, burasının havası başka. Ama
Orada bu arada çok kısa sürüyor. 13'ünde var, 14'ünde de sadece Patong'da oluyor.
yani bölgesine göre azalıyor, kısalıyor falan.
Evet ama burada çok.
Burada mesela biz kaç, 3. 4. gündeydik. Hala daha biz mesela şehir içinden böyle ev taraflarına doğru gelirken bile hala böyle çocuk motorun üstünde bizi hi hi deyip ıslandığımız oldu yani. <laughs> Yıkandık yani öyle bile böyle küçük hafiften.
Evet. Evet, bunun haricinde ne söyleyebiliriz? Güzeldi. Seneye muhakkak gelin. Gerçekten stres atmak için mükemmel bir aktivite.
Yani Songkran Festival Tayland'daki benim en sevdiğim festivaldir. Üstüne tanımam yani.
Evet, ikinci olarak da Yipeng var arkadaşlar.
Evet.
Yipeng de Kasım'ın son haftaları oluyor. Ona da katılabilirsiniz. O daha romantik bir festival.
Evet. O mumlar, şeyler, ışıklar falan.
Işıklar gökyüzünde falan filan.
Tabii tabii o daha romantik. Bu daha çok böyle su savaşları falan.
Evet.
Eğlenceli, hareketli.
Evet.
Neyse, bir videonun daha sonuna geldik.
Öyle işte. Umarım siz de bizimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bizler çok eğlendik. Orası kesin zaten videolara pek yansımıyor ama olsun. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bayın.
Hoşça kalın, bay bay.